Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Metropol İstanbul'a gidiyoruz. Dede sen tok mu aldın?
Evet.
Tok. Toka bineceğiz.
Hadi bakalım.
Ben videolarımın hepsini sildim. Apple benim videomu kesmesin diye. Evet geldik asansör. Bir dakika. Dur dur yapma. Ha evet öyle yapıyorum. Arkada bir şey var ama çok soğuk arkadaşlar. Yani donabiliriz arkadaşlar. Yani toka bineceğiz şimdi. Toka. Dikkatli edelim. Arkana ve sağımıza, solumuza ve sağımıza bakacağız arkadaşlar. Allah geliyor arkadan. Korkmayalım. Korkmayanlar delikandır.
Sen şurada dur, ben arabaya getireyim.
Evet. Araba getiriyor. Arabayı getireceğiz arkadaşlar. Bekleyelim ilk önce. Woo! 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 Murat Kurum geçiyor. <laughs> Murat Kurum. Aha Murat. Oğlum çalıştı lan. Şuna bak. Bunlar. Oha tok çalıştı. Tok. Geldi be billi alakalı kanat oldu. Tok. Bindi dedem şu an gidiyor. Aa, bunlar. Onları bilmiyorum ki. <gasps> Fener yandı. Oğlum ne kadar çok trafik var baksana. Çok trafik var. Geliyorum dur bakayım dede. Biniyorum. Dost. Dost. Bindik. Evet dede bindik. Burayı kesiyorum arkadaşlar. 2 dakika geçti. Kesiyorum. Çünkü şarjım falan bitebilir. Neyse hadi görüşürüz. Bir sonraki şeye geleceğim arkadaşlar. Metropol İstanbul'a geleceğim. Hadi bakayım görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik şu an Metropol İstanbul'a. Çıkalım biz ilk önce öne. Böyle açacağız. Evet böyle tutalım ya. Yerleri hep çıkıyorum ben ya. Neyse gidelim şöyle.
Şuraları göster oğlum.
Şuradan geçelim. Aa. Tamam. Şimdi.
Gel şuradan gideceğiz.
Bak şöyle göstereyim bir şey. Bak.
Şey mi göstereceğiz?
Tabii böyle herkes için bak şöyle göster. Oraya bakarak bak.
Ha. Bir şeyleri de bak.
Ben sana çektim, ben sana çektim.
İğrenç.
İşte. Böyle tamam mı?
Gel ben.
Bak bir de şöyle.
Abi düştü. Abi mi dedim? Ne oluyor acaba böyle?
Ben böyle gidiyorsun, olmaz ki.
Ha Koton. Koton'a geldik dedi. Koton. Aa Koton. Koton ne haber? Ama lütfen.
Hı.
Neyse. Dede bir şeyler alalım ya. Toy Shop'a gidelim. Aa zil çalıyor. Anne bizim teneffüsteki zil sesi. Yok. Bizim sınıf zilimiz şey ya. Ana yine çalıyor zil. Zil çalmazsa. Yani bilmiyorum. Ama bu şey ya. Şey geliyor, bulanıklık geliyor. Bulanıklık. Bulanıklık. Dede ya, bulanıklık geliyor.
Nasıl?
Bulanıklık geliyor. Video çekemiyorum.
<clears throat> Hayır değil değil, sana öyle geliyor. Çok ışık var yüzde.
Çalkalı çalkalı çalkalı. Şu ekranı temizleyelim de. Neyse. Ya ne yapıyor bu Apple ya? Çekmek yasak. Biliyorsun. Ama ya. Çok ışık var. Işığı söndürün. Ama yerler izin veriyor. Video.
Nasıl?
Video yerler izin veriyor.
Var mı sen şöyle yapıyorsun ki videoyu kapat da sana bir şey göstereceğim.
Tamam göster.
Kapat.
Evet arkadaşlar öğrendim.
Biraz daha aşağı indir kendini belli bak. Bak ha. Emre çok yukarı kaldırmana gerek yok. Biraz daha aşağı indirebilirsin. Şöyle de yapabilirsin. Tamam mı?
Evet.
Toş'a gidip bir şeyler alalım ya. Aa bu ne? Dönelim ay. Şey lan. Şarjım %10 kaldı. Neyse. Aa. Hadi Toş'a gidelim. Toş'a nerede? Ya da Hoppalupa'ya gidelim.
Nereye?
Hoppaluppa. Hoppalupa'ya gidelim.
O ne lupa lupa?
Hoppaluppa şey ya. Bilmiyor musun Hoppaluppa? Gitmedin mi? Dede bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Bilir mi oğlum?
Ya gidiyorsun şey var Hoppaluppa şey görevliye sor. Görevliye sor.
O nedir lupa? Bana anı sen anla.
Hoppaluppa bir oyun merkezi burada.
Allah Allah.
Görevliye bir sor. Göstermeyeceğim. Blue Diamond'ı bile göstermeyeceğim. Blue Diamond. Ha burası yemeğe çıkıyor. Ha. Yukarı bakın.
Evet.
Şarjım %9. Boyner. <gasps> Oğlum niye bak? Neyse ben sildim hemen ya. Ben kapattan hemen silerim. Boyner yapar şey. Koton da sildim. Koton, koton, koton. Kotonu sildim. Çünkü sahip görürse bildirecek ve sayfamı kapatacak. Burası şey ya. Görünmece bir şey yapmaz ya. Ama burada evet arkadaşlar Hoppalupa'ya geldik. Çok ses var. Çok ses var. Token.
Tokenli. Bakalım bakalım.
Nereye tutuyoruz bunu?
Başı dönüyor. Ah! Geldi.
Evet.
<laughs> Oy.
Vay canına.
Gol oldu.
Vay be. Beni yeniyorsun işte.
Ben çok iyiyim ben bu oyunda. Anne karşıma iyiyim. Bir sen.
Çıkar çıkar çıkar.
Ne?
Çıkarsana delikte orada. Koy. Wow.
<laughs> Çarpsaydın.
Vay be.
<laughs> Oğlum 6-1 oldu. 7-1 oldu. Oğlum yendik.
Evet. 7-1.
7-1.
Hadi devam.
Oyunun rekorunu kırdık.
Devam.
Devam. Maça devam.
Tamam birazdan veririz tamam mı?
Ah. Lan. Oha, takılı kaldı.
Vay canına.
Gol. Hadi. <laughs> Evet, yeniden. Buyurun.
Vay be.
<laughs> 3-0. 3-1.
Çıkar çıkar çıkar. Vay be.
5-1. Yendik. Ay.
Evet bitti. Hadi gidiyoruz.
Şarjım %3 kaldı arkadaşlar.
Gel. Aşağı iniyoruz burada.
Evet. Şarjım %3 kaldı arkadaşlar. Hemen dur, kendime dönüyorum. Dur. Dönemiyorum ya çünkü korkuyorum gidiyor. Arkadaşlar bu video sona erdi. Seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Yemin ederim çok teşekkür ederim. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz arabaya biniyoruz. Hadi görüşürüz.